Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuluyor. Fena yakalandılar. Tamer Korkmaz. En başta CHP muhalefet partilerinin Joe Biden'ın skandal sözleri hakkında sarf ettiği ilk cümle 8 ay önceki konuşma neden şimdi gündeme geldi diye sızlanmak oldu. FETÖ'nün 15 Temmuz darbe kalkışması sırasında ABD'nin başkan yardımcısı olan Biden'a hak ettiği karşılığı vermek yerine bu suali öncelemek sorumlu bir yaklaşımdır. Arzın merkezine seyahat etmiyorlar. Onun yerine neden bu kadar geç diyorlar? Cevabı basit. Medyadan siyasilere kadar herkes ama herkes atladı bu haberi. Hiç kuşkusuz vakitli gündeme gelmesi ve dahi gerekli tepkinin gösterilmesi en iyi durumdur. En isabetlisidir, en doğrusudur. Ne var ki bütün Türkiye'nin atladığı bu haber, 8 ay sonra farkına varıldığında da o sözlerin içeriği ve o sözlerin sahibi kahpe odak noktasında olmalıdır. İş bu cümleyi belli muhalefet partileri için olmalıydı diye kuruyoruz. CHP'nin başı Kılıçdaroğlu o açıklama yapıldığı vakit bu ülkenin sarayında kim oturuyordu, Cumhurbaşkanı kimdi, Dışişleri Bakanı kimdi, tepki vermediler diye tek tek sayıyor. Madem öyle adama şunu da sorarlar. Joe Biden'ın o skandal sözleri sarf ettiği 16 Aralık 2019'da ana muhalefet partisinin başında kim vardı? Muhalefet partileri neredeydi? Onlar da tepki vermediler. Neden rahatsızlar? 8 ay sonra gündeme gelmiş olması Joe Biden'ın skandal sözlerindeki vehameti asla değiştirmiyor. 8 ay sonra lafını dillerine pelesenk etmelerinden CHP'nin ve malum muhalefet partilerinin Joe Biden'ın itirafından rahatsız oldukları anlaşılıyor. Çünkü kendileri zor durumda kalmıştır. Hem dış güçler gerçeğini alaya alma, bu gerçeği örtbas etme gözbağcılıkları çöpe gitti, hem de işbirlikçi bir konumda oldukları açığa çıktı. Bakmayın siz, Mr. Kılıçdaroğlu'nun o da sonradan vaziyeti kurtarmak için yahut yasak savma kabilinden hiçbir emperyal gücün gölgesini dahi kabul etmiyoruz, bağımsızlık bizim karakterimizdir diye konuşmasına. CHP'nin genel başkanlık koltuğunu işgal ettiği tam 10 yıl boyunca emperyalist gücün yani haydut devlet ABD'nin çıkarlarından, politikalarından, tezlerinden, istikametinden zerre miskal sapmamıştır. Zaten Mayıs 2010'da kaset komplosuyla CHP'nin başına getirilmesinin temel nedeni budur. Yani Washington'a hizmettir. Tam yerine denk gelmişken bir manzara daha koyalım. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin tipi tip benzetmesiyle karikatürize ettiği CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel, biz Irak krizinde Deniz Baykal gibi ABD'ye net tavır alanların partisiyiz diye tweet attı ki, bu gol kaçmaz. Bu gibi durumlara güreş lisanında kendi oyunuyla tuş olmak denir. Bakınız nasıl. Haydut ABD tezkerinin reddedilmesinin intikamını Baykal'dan kaset operasyonuyla aldı ve yerine kontrollü elemanları Mr. Kemal'i getirdi. Özgür Özel işte bu Amerikancı Kemal'in askeridir.
Son CHP kurultayında kürsüye çıkan bir partili, 2010'da CHP'ye kurulan uluslararası kumpası yani Deniz Baykal'a yönelik kaset operasyonunu konuşmak, sorgulamak istedi. Mikrofonun sesi kısıldı, sansürlendi, konuşturulmadı. 10 yıl boyunca CHP yönetiminin kaset operasyonunun perde arkasına özellikle ve itinayla seyahat etmediği, asla kat'a topa girmediği aşikardır. Neden acaba? Girerlerse bir daha çıkamazlar da ondan. CIA'nin sivil örümcek ağı kuruluşu NET vasıtasıyla yıllarca fonladığı TESEV'in kurucu üyelerinden Mr. Kılıçdaroğlu mu? Baykal'ın indirileceğinden Kasım 2009'da Frankfurt'taki Kempinski Otel'de haberdar edilmişti. Kontrollü Mr. Kemal. Mayıs 2010'da kendi genel başkanına Baykal'a yönelik FETÖ eliyle gerçekleştirilen uluslararası operasyona gıkını çıkarmayan, itiraz etmeyen, lafını bile ettirmeyen Mr. Kemal'in CHP'si nasıl bu kaset kumpasının içinde yer alıyorsa aynen öyle de Biden'ın ağzından itiraf edilen alçakça planın da ortağı yani işbirlikçi parçasıdır. ABD'nin FETÖ'sü eliyle gerçekleştirdiği 15 Temmuz darbe teşebbüsünde Joe Biden denilen kahpe Başkan Obama'nın yardımcısı sıfatını taşıyordu. İşin içinde olduğuna zerre kadar kuşku yoktur. Mr. Kemal'in 15 Temmuz'dan bir teviye kontrollü darbe diye bahsettiğini bir de burada hatırlayalım. Çocukları olan FETÖ'nün başarmasını bekliyordu. KHK'lara atıfla 20 Temmuz'a darbe diyen Kılıçdaroğlu 15 Temmuz gecesi ekran karşısında kurulup Sem amcasının çocukları olan FETÖ'nün başarmasını bekliyordu. Darbenin başarısızlığa uğramasını takiben yaşadığı hayal kırıklığına binaen kontrollü demeye başladı. 4 yıldır bu malum bühtanı tekrarlıyor, aynı bozuk plağı çalıyor. Neden? Kontrollü olan kendisi çünkü. Washington'dan kontrollü Kemal'dir. Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuldu. Tamer Korkmaz.